Uyuyor musun? Uyandın mı aşkım?
Uyumuyordum ki zaten.
Niye cevap vermiyordun o zaman?
Dinliyordum.
Neyi dinliyordun? Daha önce bir şey söylemedim ki. Hatta yaklaşık beş dakikadır susuyorum ki bu benim için rekor sayılır.
Oo, bayağı bir rekormuş gerçekten. Bugüne kadar sustun en uzun süre üç buçuk dakika.
Lafı kaynatma. Neyi dinliyordun?
Nefes alıp verişini, huzurun sesini. Hayat, ben çok mutluyum seninle. Tamamlandım ben seninle. En son çocukken böyle hissetmiştim. Aynı böyle annemin dizlerine yatardım. Sonra her şey biraz eksikti.
Aşkım benim.
O yüzden sana dünyam diyorum. Sahip olmak istediğim her şey var sende. Neydi o?
Ne? Ne? Neydi?
Telefon titreşimiydi o.
Ben bir şey duymadım.
Nasıl duymadın ya?
Duymadım. Murat saçmalama. Keyfimizi bozma. Gel yat şöyle, gerçekten saçmalama yani. Ne arar burada telefon, gel. Ya sen yat. Ben geliyorum.
Hmm. Aa. Hadi ne yapıyorsun bak, özledim seni ya. Gelmeyeceksen ben geleceğim ha.
Niye böyle giyindin? Bir yere mi gidiyoruz?
Çıkalım biraz hava almak istiyorum ben. Bunu aldım.
Hayat neyin var senin? Aşkım yüzün bembeyaz olmuş. Bir yerin mi ağrıyor, ne oldu?
Yok bunu aldım, sıkıldım, daraldım işte. Hava alalım lütfen, hadi gel çıkalım.
Bak dışarısı buz gibi, üşürüz. Bence sen bunu çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Çıkar, biz burada seni keyiflendirecek bir şeyler bulalım.
Ne gibi?
Mesela üşümeden yapabileceğimiz bir şey. Hı? Hı? Hmm.
Bu mu?
Hı hı. Sence de sıcak bir fikir değil mi? Hı?
Murat. Hadi gel çıkalım lütfen, çıkmak istiyorum ben.
Tamam. Tamam. Ah. Peki.